Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. El evvelu Allah, el ahiru Allah, el zahiru Allah, el batinu Allah. Kâle Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, aç iken bizleri doyuran, çıplak iken bizleri giydiren, aklımız yok iken bizlere akıl veren, bizleri bir nutfeden yaratan Allahu Teala'ya sonsuz hamd ve senalar olsun. Sevgilim dedi, Habibim dedi, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik diye hitabına mazhar eyledi. Hatemül Enbiya, Resul-i Kibriya, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Aziz ve kıymetli müminler, Yüce Rabbimiz bizleri yarattı, yaratmakla kalmadı, bizlere akıl verdi, fikir verdi ve bizlere iki yol çizdi. Birincisi Hizbullah, yani Allah'ın yolu, kendisinin yolu, peygamberinin yolu, şehitlerin, şühedaların, evliyaların, asfiyaların yolu. Diğeri ise Hizbü Şeytan, şeytanın yolu, Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin ve onun avanelerinin yolu. Yüce Rabbimiz bizleri iki yola gitme konusunda uyarmakla birlikte yine bizim gibi yiyen, içen, evlenen, çoluk çocuk sahibi olan ama el emin sıfatına mazhar olan insanlar arasından ki o insanların bazıları dağlarda hayvanlar otlatırken, bazıları demircilik yaparken, bazıları işte tarımla uğraşırken, bazıları terzilik yapıyordu ama el emin sıfatına mazhar olanlardan ne yaptı? Peygamberler gönderdi. Peygamberlerin görevi çizmiş olduğu, Allahu Teala'nın çizmiş olduğu iki yoldan birincisi olan Hizbullah, yani Allah'ın yoluna insanları davet etmektir. Allah'ın yolundan gidenler için de Yüce Rabbimiz, bakın Allah'ın yoluna gidebilmek için de bir takım kurallar koydu. Bu kurallara uyduğumuz takdirde, uymamız halinde Allah'ın yolunda ilerleyeceğimizi ve bunun sonunda altından ırmaklar akan cennette ebedi olarak kalacağımızı Kur'an-ı Azimüşşan'da müjdeledi. Bu yolda meşakkat var.
Bu yolda gözyaşı var. Bu yolda ızdırap var. Bu yolda dışlanılmak var. Bu yolda arkadaş ortamı tarafından küçük görülmek var. Ya da alay edilmek var. Neden? Ya işte gericisin, yobazsın, irticasın gibi hakaretlere maruz kalmak var. Bu yolda yürüyen insanlar ne yapar? Dillerini gıybetten, ellerini hırsızlıktan, gözlerini kötülüklerden muhafaza eder. Kâde eflehel müminun. O müminler ki kurtuluş ermiştir. Yani cehennem azabından kurtuluş ermiştir. Yani nefislerinin kendisine hükmetmesinden kurtuluş ermişlerdir. Yani hem bu dünyada hem de ahirette kötülüklerden kurtuluş ermişlerdir. Bakın Allah-u Teala müminlerin sıfatını sayarken ellezine hum diyor. Bakın kad eflehel müminun ellezine hum fi salatihim haş'un. Huşu içinde namaz kılarlar. Bakın namaz kılmak sadece başlı başına yeten bir ibadet midir? Bir Müslüman elbette namazını kılacak ama bakın bir günah kavramı var. Nedir? Allahu Teala'nın çizmiş olduğu haddi, sınırı aşan kişilere verdiği bir ceza var, günah kısmı vardır. Büyük günahlar dediğimiz. Azimüşşan Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da bakın büyük günahlardan bahsederken ne buyuruyor? Estaizu billah, Bismillah. İn tectenibu kebaira ma tunhevne anhu nukeffir ankum seyyiatikum ve nudkhilkum mudhalen kerima. Eğer yasakladığımız büyük günahlardan sakınırsanız küçük günahlarınızı örteriz ve sizi şerefli bir yere koruz. Büyük günah. Eşşirkü billah, büyük günahların başına ne geliyormuş bakın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisiyle gidelim. Eşşirkü billah, en büyük günahın birincisi Allahu Teala'ya şirk koşmak. Hocam ben hiçbir zaman şirk koşmadım. Bilmeden şirk koşuyoruz bazen. Nedir? Türbelere gidip ölüden medet umarak bakın. Gittiğimiz zaman şunu da şöyle söylesek bir sakınca yok. Ya Rabbi, burada yatan evliya hürmetine, burada yatan mübarek zat hürmetine benim şu dileğimi yerine getir demek ayrı bir şey. Gidip de türbenin başına tülbent bağlayıp mum yakarak ey falanca bana şunu ver demek ayrı bir şey. Allah korusun, istemek Allah'tan olur. Allah'tan istenir. Kul vesile olur. İkincisi neymiş? Ve ukukul valideyn. Yani ana babaya eziyet etmek. Ana baba hukukunu hiçe saymak. E hocam, Anne baba, bakın Peygamber Efendimizin bir hadisini hemen burada bir başka hadisini devreye koyalım. Bir gün 3 defa amin diyor. Sebebini sordukları zaman Cebrail geldi bana dedi ki, burnu yerde sürtünsün, burnu yerde sürtünsün, burnu yerde sürtünsün. Anası, babası, ikisi ya da ikisinden birisi hayatta olduğu halde cenneti kazanamayan evladın burnu yerde sürtünsün. Ana babaya öf bile demeyin. Ya hocam biz öf demiyoruz ya. Ne yapıyoruz? Direkt dövüyoruz değil mi? Hiç öf diyen yok. Hemen kolundan tutuyoruz, sokağa atıyoruz. Bayram günleri, bayram yaklaştığı zaman televizyon kanalları gidiyor, huzur evlerindeki anneleri, babaları, neneleri gösteriyor değil mi? Biz onu sanki bir habermiş gibi izliyoruz. Oysa içimiz acıyor değil mi? Bakın bu ana babaya itaatle ilgili yaşanmış bir olaydan bahsetmek isterim. Bir evlat şu an yüksek bir makamda, kendisini de birebir tanıdığım bir bürokrat. Kendisi anlattı. Allah rahmet eylesin, annesi vefat etti. Diyor ki ben annemden utanıyordum. Utanma sebebim de annemin sağ gözü kördü. Okudum, iyi bir makam mevkiye geldim, evlendim ama hiçbir zaman eşime annemi tanıştırmadım. Gizli gizli anneme mektuplar gönderdim. Telefonlar icat olduktan sonra aradım. Torunlarının resmini gönderdim. Ama hiçbir zaman annemi evime almadım. Neden? Annemin sağ gözü yoktu. Küçükken benimle dalga geçmişlerdi. Kör kadının oğlu diye. Ben okuyup da iyi bir yere geldiğim zaman da arkadaşlarım benimle dalga geçmesinler diye ben annemi arkadaşımlarla tanıştırmadım. Eşimle tanıştırmadım. Çocuklarımla tanıştırmadım ki benim baba annemin gözü kör, sen kör kadının oğlusun demesinler diye diyor. Bir gün mesai için evden çıktım. Kapıdaki güvenlik, beyefendi bir ziyaretçim var. Vardım ki diyor annem. Hemen kolumdan tuttum, kenara çektim. Ne işin var senin burada? Dedim. Bana sarılmak istedi, iteledim.
Oğlum dedi, torunlarımın resmiyle avunmaktan, onların resimlerine gözyaşı dökmekten artık yoruldum. Oğlum, senin resimlerine bakarak, resimlerini öperek ağlamaktan yoruldum. Artık dünya gözüyle seni görmek istedim. Torunlarıma dünya gözüyle sarılmak istedim. Olmaz dedim diyor, olmaz. Oğlum, hizmetçi olarak geleyim, dilenci olarak geleyim ama bir kez olsun torunlarımı sarayım, sarmalayayım. Hemen eşimi aradım. Dedim ki diyor, hani bize yardımcı bir kadın arıyorduk ya, buldum. Yaşlı bir kadın var, yardıma da ihtiyacı var, biz bunu alalım. Anneme de dedim ki, sakın ha annem olduğunu söyleme. Torunlarına da babaanneler olduğunu söyleme. Bu konuda anlaştık. Annemi işe ya hizmetçi gibi aldım. Annem torunlarıyla o kadar güzel ilgileniyordu ki. Bazen için için ağladım ama anneme kızdım, çocuklardan uzak dur diye. Bir gün kalktığımda annem evde yoktu. O kadar mutlu olmuştum ki. Güvenlik de bizim hizmetçi kadının terk edip gittiğini söyleyince o kadar mutlu olmuştum ki eşim ve çocuklarım kör kadının oğlu olduğumu bilmeden gitti diye. Tam kapıdan çıkarken güvenlik bana, beyefendi evinizden çıkan kadın size bir mektup bıraktı dedi. Mektubu açıp okuduğumda başlangıç şöyle. Sağ gözü olmadığı için utandığın annenden. Hiç merak ettin mi aynaya baktığın zaman senin sağ gözün neden farklı? Hani küçüktün de bir kaza yapmıştın. O zaman arabamız yoktu. Seni o şekilde kucağıma alıp en yakın hastaneye götürmüştüm ya. Bana senin oğluyum sağ gözü görmeyecek dediler. Ben de oğlumun gözü görmediği zaman arkadaşları onu dışlar, okuyamaz, iyi bir yere gelemez, psikolojik olarak hep kendini aşağıda görür diye hiç tereddüt etmeden gözümü sana naklettirdim. Sen bugün bu makama geldiysen utandığın o annenin gözüyle geldin der.
Bakın kıymetli müminler, annelerimizin, babalarımızın değerini ölmeden önce bilelim. Halime Hanım, Peygamber Efendimizin süt annesi değil mi? Kendisi diyor ki, Peygamberimiz için Muhammed diyor peygamber olduktan sonra da diyor beni hiçbir zaman ihmal etmedi. Bakın, hiçbir zaman ihmal etmedi. Büyük günahların ikincisi neymiş? Ana babaya eziyet etmek. Bu eziyet sadece kötü sözler değildir. Ne yaparsın? Onu yemeğini vermezsin, ona işte evindeki yemeklerden ayrı bir yemek verirsin, sofrasını ayırırsın ve benzeri şeyler. Üçüncüsü neymiş? Ve katlün nefsi ve kavlü zur. Yani haksız yere adam öldürmek ve yalan şahitliği yapmak. İçtenibu seb'al mubigat. Yani insanı mahveden yedi günahtan sakının. Bakın, insanı mahveden yedi günahtan sakının. Ey Allah'ın elçisi, ey Allah'ın Resulü, ey Allah'ın peygamberi, bu yedi günah nedir diye sorduklarında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Allah'a ortak koşmak, efsun yapmak, yani büyü yapmak, Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı bir kimseyi haksız yere öldürmek, yetim malı yemek, riba, faiz yemek, düşmana hücum anında savaştan kaçmak, namuslu, kendi halinde mümine kadınlara zina iftirası yapmaktır. Bakın, bir kimsenin anne ve babasına sövmesi büyük günahlardandır. Başka bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Annenize küfrettirmeyin. Bir başka hadis-i şerifte de bunu başka türlü rivayet eden raviler var. Sakın ha annenize küfretmeyin. Ey Allah'ın Resulü, bir insan annesine küfreder mi? Evet, eder. Nasıl? Sen gider bir başkasına annesine küfredersen o da senin annene küfreder. Ey Allah'ın elçisi, hiç insan anne ve babasına söver mi? Dediler Peygamberimiz. Evet, bir adamın babasına söver, o da onun babasına söver. Bir adamın anasına söver, o da onun anasına söver buyurdu. Ve bu davranışı büyük günahlardan saydı. Ama günümüzde öyle bir şey gelmiş ki küfür, sanki sıradan meleyane hoş bir şey. Televizyon kanallarında bilmem stand-upçı mı stand-upçı çıkıyor, adam argo kelimelerle, müstehcen kelimelerle, Allah'ın yasakladığı kelimelerle küfürlü lügatlar ediyor. Benim Necip Türk milletinin torunları, asil milletin evlatları kahkahalar atıp onu alkışlıyor.
Nereden nereye geldik? Bakın, günahlara tövbe etmemiz lazım. Nedir? Ettâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh. Günahından tövbe eden hiçbir günah işlememiş gibidir. Bir insan bir günah işlediği zaman ne yapacak? Tövbe edecek. Bir insan günah işlediği zaman diyor kalbinde siyah bir nokta oluşur. Tövbe ederse o silinir. Etmez de devam ederse o siyahlık bütün kalbini kapsar. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışâve ve lehum azâbun azîm. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir ve onların gözlerine bir çeşit perde getirmiştir. Hani bazen insan gördüğü halde, elhamdülillah Müslümanım dediği halde, bakın Allah'ın kitabına karşı çıkmak, 6236 ayetten bir tanesini inkar ederse insan mürted olur, dinden çıkar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar ederse dinden çıkar. Ve şu sözler günümüzde aslında moda demek yanlış bir şey. Sanki sıradan bir şeymiş gibi. Ya bana Kur'an yeter, peygambere ne gerek var, haşa. Kur'an ve Resulullah, sünnet bir bütündür. Bir çarkın dişlisi gibidir. Bunları ayırt edemezsiniz. Ayırt etmek istersek de Allah korusun, peygamberi inkar eden zaten Kur'an'ı inkar etmiştir. Ama ne diyor? Ben diyor Kur'an bana yeter ya, peygambere ne gerek var? Kur'an kime gönderildi? Alemlere rahmet olarak gönderilen Hatemül Enbiya, Resul-i Kibriya, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gönderildi değil mi? Onun şahsında size gönderildi, bize gönderildi, bizden öncekilere gönderildi ve bizden sonrakilere de gönderildi. Kur'an öyle bir mucizedir ki bir de evrenseldir. 1400 yıl önceki kavme hitap etti ama günümüzde Kur'an'ı okuduğumuz zaman sanki bize hitap ediyor değil mi? Bak günümüzde okuduğumuz zaman ne diyor? Tartıda, ölçüde hile yapmayın. Taşlara, fal oklarına tapmayın. Zina yapmayın. Hırsızlık yapmayın. İçki içmeyin. Kumar oynamayın. Ana babaya kötü davranmayın değil mi? 1400 yıl önceki gönderilen bir kitap günümüze ışık tutuyor.
Diyor ki sen bu günahlardan sakınırsan, bakın bazen diyoruz ya küçük ya bir şey olmaz. Bugün büyük yangınlar küçük kıvılcımlardan oluşuyor. Kıymetli hazırun, Yüce Rabbim kılmış olduğumuz namazlarımızı kabul eylesin. Birliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere fırsat vermesin. Bu şanlı bayrağımızı ilelebet hem ülkemizin üzerinde hem de mazlum milletlerin üzerinde dalgalanmasına vesile olsun. Yüce Rabbim vatanımızı bölmek isteyenlere fırsat vermesin. Bayrağımızı indirmek isteyenlere fırsat vermesin. Ezanımızı susturmak isteyenlere fırsat vermesin. Kardeşi kardeşe kırdırmak isteyenlere, ülkemizde iç savaş çıkarmak isteyenlere fırsat vermesin. Kim ki vatanımızı bölmek istiyorsa, kim ki vatanımızda iç savaş çıkarmak istiyorsa, kardeşi kardeşe kırdırmak istiyorsa, okunan ezanlar hürmetine ya Rabbi, okunan Kur'anlar hürmetine ya Rabbi, edilen dualar hürmetine ya Rabbi, onları kahrı perişan eyle. Birliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere Yüce Rabbim fırsat vermesin. Bizleri görünür görünmez bütün felaketlerden, musibetlerden muhafaza eylesin. Yüce Rabbim yaptığımız, yapacağımız bütün hayırları dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eylesin. Kıymetli hazırun, Harmancık, Kestel ve Büyük Orhan ilçelerindeki dini ve hayır hizmetler için camimizden yardım toplanacak. Yapanlardan da yapmayanlardan da Yüce Rabbim razı olsun. Unutmayalım. Hemen bu yaptığımız yardımlarla ilgili bugün TRT'de bir programda hani diyoruz ya nereye gidiyor diye. Kanalı bir tane zenci çocuk. İslamiyet'i seçmiş ailesiyle birlikte. Bakın İslamiyet'i seçmiş. İslamiyet'i seçme sebebi de ne biliyor musunuz? Bizim çok basit gördüğümüz bir şey. Hani Diyanet Vakfı olarak ve diğer kuruluşlar olarak Afrika ülkelerinde kurban kesimi dağıtıyoruz ya. Kurban kesmişler, bunlara götürmüşler. Babası sormuş, bunu niye getirdiniz? Allah rızası için. Ama demiş biz Müslüman değiliz. Olsun demiş ya. Karşılıksız olarak size getirdik deyince bunlar etkilenip Müslüman oluyor. Hafızlığını bitiriyor. Şu an Türkiye'de hem İmam Hatip eğitim alıyor hem dini eğitim alıyor. İnşallah diyor gidince Gana'ya diyor İslamiyet'i anlatacağım diyor. Bakın bizim sıradan gördüğümüz, basit gördüğümüz bir yardım bir insanın, bir ailesinin kurtulmasına vesile oldu. Hayır ve hasanatta yarışın, hem hadis var hem ayet. Bu konuda inşallah birbirimizle yarışırız. Cumanız ve cumamız mübarek olsun. Rıza lillahi Teala'l Fatiha.